Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Naver'ın daha önceden bunu paylaşmıştım ama o videolar silinmişti. Naver'ın size Türkçe sözlüğünü göstereceğim. Google'dan Naver'ı aradım. Naver'a tıkladım. Naver geldi. Naver'da şurada Sacon kısmı var. Şu sözlük kısmı. Oraya tıklıyoruz. Buradan Ohak Sacın. Bütün sözlükler çıkıyor. Conçe toplam tamamı. Tamamı hepsi. Yongo İngilizce. Yongyong İngilizce. İngilizce yine. Google Korece Korece. Hança eski Çince. İlbono yani bu Hança Korece'ye gelen kelimeler. İlbono Japonca, Jungugo Çince, Fransızca Fransızca, Dogiro Almanca. En sonunda Tokyo var. Şuraya artıya tıkladığınız zaman Tokyo şuralarda bir yerde de olabilir. Ben daha önceden Tokyo tıkladığım için böyle gözüktü. Spaino, İspanyolca, Russia, Rusça, Vietnamo, Vietnamese, Mongoro, Mongolca, Indonesia, Endonezya dili. Endonezya dili. Şimdi buradan atıyorum ben diye yazdım, tıkladım. Burada çıktı gördüğünüz gibi. Na, ben, Joe, ben, kendisi demiş. Bazı eksiklikler var. Yok değil. Hani bazı eksiklikler ve yanlışlar da var bu sözlükte. Tam şey değil. Tam değil. Ama işinizi görmeye yarar yani. Mesela şurada ben Koreliyim. John'un hangi sarayında. Bakalım ses geliyor mu?
저는 한국 사람입니다.
Aa, evet, bu çok güzel. Mesela Koreli okunuş da varmış. Bilmiyorum.
제 이름은 입니다.
Momo Imda. İsmim şudur filan gibi. Burayı kendi isminizi koyuyorsunuz.
제 이름은 입니다.
Ceyhun'un Momo Imda. Şimdi buradan göstermek istediğim şey şu. Size göstermek istediğim şu. Global görüşmeye tıkladığınız zaman da bu aynı zamanda akıllı telefonlarda da var. Apple Store'a gittiğiniz zaman şu şey Global HH şunu yazdığınız zaman çıkıyor. Global HH diye. Sonra oradan yüklüyorsunuz. Onu belki başka bir videoda gösteririm. Sadece şimdi bilgisayardan gösteriyorum. Mesela Ne? 기본 표현. Temel ifadeler. Temel ifadelerde mesela merhaba, 안녕하세요. Buradan görebilirsiniz. Çeşitli şeyler var. Aslında bu Naver bu sözlüğü Türkçe öğrenen Koreliler için hazırladı. O yüzden Türkçe okunuşunun Korece okunuşu var. Yani Korece yazılışı var, pardon. Mesela
Merhaba.
sese tıkladığınız zaman benim sesim çıkacak. Çünkü bunun kaydını ben yapmıştım. Yani kayıt için çağırmışlardı. Ses kaydını benim sesimden yaptılar. Hepsinde orijinal, yani benim sesim oldu. Koreliler için olduğu için sadece Türkçe'de şeyleri var. Okunuşları var.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Türkçe öğrenen Koreliler için uygun. Altında da Korece şeyleri var ama siz buradan, yani zaten Türk olduğunuz için Korecesine bakacağız. 안녕하세요, 만나서 반가워요. Burasını aldığınız zaman zaten faydalı olacaktır.
Nasılsınız?
Ben Türkçe gerçekten hepsi bu şekilde. Bunları şeyden akıllı telefonunuzdan da indirebilirsiniz bu uygulamayı. Orada kurduğunuz zaman bunların hepsi çıkacaktır. Mesela atıyorum cana kısmına girdim. Telefon alo 여보세요. 누구를 찾으세요? Kimi aradınız? Gamze 씨 계세요? Gamze orada mı? 잠깐만 기다려주십시오. Bir dakika bekleyiniz gibi. İşte bu tip şeyler var. İşinize yarar diye düşünüyorum. Kolay gelsin.